Merhaba, ben Avukat Derya Tereci Yıldırım, bir şirket avukatıyım. Şirket avukatı nedir? Bir şirket avukatı, işletmelerin yasal yönleri konusunda uzmanlaşmış bir avukattır. Bir işletmeye, aşağıdakiler gibi geniş bir yelpazede konularda tavsiye ve danışmanlık verirler. Şirket oluşumu ve yönetimi, şirket avukatları, şirketler, limited şirketler ve diğer ticari varlıklar kurmada işletmelere yardımcı olurlar. Ayrıca, ana sözleşmeler ve hissedar anlaşmaları gibi şirket yönetim yapıları ile de yardımcı olurlar. Sözleşme hazırlama ve müzakere etme, şirket avukatları, işletmeler için sözleşmeler hazırlar ve müzakere eder. Bu, mal veya hizmet satışı, iş sözleşmeleri ve lisans anlaşmaları gibi sözleşmeleri içerir. Birleşme ve devralma, M.A. Özgün 100 şirket avukatları, işletmelere birleşme ve devralmalar konusunda danışmanlık yapar. Bu, işletmelerin potansiyel devralma hedeflerini belirlemelerine, satın alma anlaşmalarını müzakere etmelerine ve devralma sürecini tamamlamalarına yardımcı olmayı içerir. Şirket avukatları, işletmelerin bir dizi yasa ve yönetmeliğe uymasına yardımcı olur, örneğin menkul kıymet yasaları, antitrust yasaları ve iş yasaları. Bir şirket avukatının görevleri nelerdir? Bir şirket avukatının görevleri, işletmenin özel ihtiyaçlarına göre değişir. Ancak, bazı yaygın görevler şunlardır. İşletmelere yasal hak ve sorumlulukları hakkında tavsiyede bulunmak. Sözleşmeler hazırlamak ve müzakere etmek. Şirket yönetim konularında rehberlik sağlamak. Durum tespiti süreçlerini yönetmek. İşletmeleri yasal anlaşmazlıklarda temsil etmek. Huzur, bir şirket avukatının retainerde olması, işletmelere yasal tavsiye için başvurabilecekleri biri olduğunu bilerek huzur verebilir. Risk azaltma, şirket avukatları, işletmelere potansiyel yasal sorunları tavsiye ederek ve bu sorunları önlemek veya en aza indirmek için stratejiler geliştirmelerine yardımcı olarak riski azaltabilirler. İş büyümesi, şirket avukatları, birleşme ve devralmalar, finansman ve diğer stratejik konularda tavsiye vererek işletmelerin büyümesine yardımcı olabilirler. Sonuç olarak, şirket avukatları işletmelerin başarısında önemli bir rol oynarlar. Bir dizi yasal konuda tavsiye ve danışmanlık verirler, işletmelerin yasalara ve yönetmeliklere uymalarına yardımcı olurlar ve riski azaltırlar.